Ee, şu an dört yüz metredeler.
Ne konuşalım ki şimdi?
Ne konuşacaklarını bilmiyorlar. Bence pençeden nasıl kurtulduğumuzdan bahsedelim.
Ee, altı yüz metre oldu.
Benim, benim en sevdiğim tatlı ne? Tatlı ne?
Mavi Ay Volkan gibi Arda'nın en sevdiği tatlı da kazandı.
Arkadaşlar eğer biraz daha gidersek kasabaya varacağız.
Duydun mu?
Neyi?
Ee, Asya'cığım arkadaşlarına mesaj at. Ee, geri dönebilirler. İskender'in duyma mesafesi bir kilometre.
Bir kilometre. Allah'ım sen aklıma mukayyet. Evet arkadaşlar, şimdi sırada menzil atışı var. Ee, hedeflerin yeri... E, evet, rüzgar istikametine göre belirlendi. Duruşlar ayarlandı.
Savaş Hocam ne yapıyorsunuz yahu? Hazır mıyız?
Aa, hazırız hocam, hazırız.
Çocuklar, şimdi canım vecihim, aslanım benim attığınız okların mesafesini ölçecek. Hazırsanız başlayabilirsiniz.
Başarılar Sinan.
Aslında bu yarışı kazanacak kişi çoktan belli. Yani ben şu anda burada konu mankeniyim.
Sen benim en dişli rakibim ve de en can dostumsun.
Ha. Ee, Sinan iki yüz metre. İskender sekiz yüz yirmi metre.
İskender, senin rekorun sekiz yüz kırk yedi metre değil miydi? E bize öyle anlattılar kardeşim.
Demek ki rekoruna yaklaşmış.
Keşke o rekoru bir gün kırabilsem.
Kırabileceğine hepimiz inanıyoruz.